Araştırma Üniversitesi olarak öne çıkmayı hedefleyen İbn Haldun Üniversitesi'nin açılış töreni için İstanbul Kongre Merkezi'ndeyiz. Evet, açılış programı yaklaşık 45 dakika önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gelmesiyle birlikte başladı. Kur'an-ı Kerim'in okunmasıyla başladı program ve daha sonra Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı Başkanı Arzu Akalın'ın konuşmasıyla devam etti. Şu an protokol konuşmaları devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bir konuşma yapacak. Üniversitenin açılışı 4. Uluslararası İbn Haldun Sempozyumu'nun açılışıyla birlikte gerçekleşiyor. Sempozyumun bu yılki konusu açık medeniyet, karşılaşmalar, farklılıklar ve belirsizlikler üzerine. Ve hemen programdan bahsedecek olursak da dünyanın sayılı üniversitelerinin akademik kadrolarını ağırlayacak bu yıl sempozyum. Programda siyaset, iktisat, eğitim, felsefe, ilahiyat, tarih, sosyoloji gibi konular hakkında sempozyuma katılanlara bilgiler verilecek ve